Genel işlem koşulları. Taraflardan birisi sözleşmeyi tek taraflı olarak hazırlıyor. Diğer tarafın önüne sunuyor ve oradaki şartları tartışamıyorsun, konuşamıyorsun, değiştiremiyorsun. Tanıdık gelmiştir muhtemelen. Kredi sözleşmeleri, GSM firmalarının, internet firmalarının sözleşmeleri, elektrik, su, doğalgaz firmalarının sözleşmeleri genel işlem koşulu içeren sözleşme olarak geçiyor. Nasıl tanımlıyoruz? Bir sözleşme yapılırken düzenleyenin ileride çok sayıda benzer sözleşmede kullanmak amacıyla önceden tek başına hazırlayarak karşı tarafa sunduğu sözleşme hükümleri. Şimdi mantığımız şu, burada bir yazılmamış sayılma yaptırımından bahsedeceğiz. Yasa koyucu o kuralları genel işlem koşulu içinde tutmaya çalışıyor. Sözleşmeyi hazırlayan tarafsa o koşulları genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaya çalışıyor. Çünkü kötüye kullanılabilir düşüncesiyle Borçlar Kanunu sınırlandırmış, yazılmamış sayılma yaptırımı getirmiş. Banka diyelim bunu hazırlayan tarafa, diğer tarafa da tüketici diyelim. Banka kendi yazdığı sözleşmedeki koşulları genel işlem koşulu değildir diye ispatlamak için uğraşıyor. Ama yasa koyucu da orada tutmaya çalışıyor. Banka diyor ki, hazırlayan taraf diyor ki, bak diyor ben bu sözleşmeyi metninde değil ekinde yaptım diyor. Sözleşmenin ekinde bu diyor. Bu o yüzden genel işlem koşulu değildir diyor. Yasa koyucu bunu yemiyor. Ne diyor yasada? Bu koşulların sözleşme metninde veya ekinde yer alması kapsamı, yazı, türü, şekli nitelendirmede önem taşımaz diyor. Aynı amaçla düzenlenen sözleşmelerin metinlerinin özdeş olmaması da onları genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaz diyor. Banka diyor ki bak birebir aynı değil ki. Tamam çok sayıda hazırladım ama birebir aynı değil bunlar. Özdeş değiller diyor. Biz bunu da yemiyoruz. Yasa koyucu yine toparlıyor. Aynı amaçla düzenleniyorsa <clears throat> metinlerinin özdeş olmaması da o koşulları genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaz diye açıkça düzenleme yapar. Banka şu hileyi de yapmaya çalışıyor. Ya vallahi bak biz bu koşulların hepsini tek tek konuştuk. Duygu geldi benden kredi istedi. O sözleşmeyi birlikte yazdık, birlikte hazırladık. Hepsini tek tek tartıştık gerçekten. Bak imzası var burada Duygu'nun diyor. Duygu kabul etti diyor. Biz onu da yemiyoruz yasa koyucu olarak. Yasa koyucu diyor ki genel işlem koşulları içeren sözleşme veya ayrı bir sözleşmeye konulan bu koşulların her birinin tartışılarak kabul edildiğine ilişkin kayıtlar tek başına onları genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaz diyor. Yani temel yapının ne olduğuna bakıyor yasa koyucu. Genel amaç genel işlem koşuluysa, tek taraflı hazırlamışsa, çok sayıda benzer sözleşmede kullanıyorsa, sözleşmeyi değiştiremiyorsak eğer onları genel işlem koşulu olarak kabul ediyor. Bakın o mantığı yakalarsan sorularda bunu çok rahat yakalayacaksın. Düzenleyen taraf banka diye düşün. O koşulları genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaya çalışıyor. Yasa koyucusu orada tutmaya çalışıyor. Orada tuttuğunda bu tüketici lehine, zayıf lehine bir durum teşkil edecek çünkü. Tekrarlıyorum. Banka diyor ki bak vallahi bu metinler birbirinin aynısı değil, özdeş değil diyor. Fark etmez, özdeş olmasa da aynı amaç varsa bunlar genel işlem koşuludur diyor. Bak biz diyor Duygu'yla tek tek konuştuk, tartıştık, imzası var burada diyor. Onu da yemiyoruz biz. Bunların tek başına tartışılarak kabul edildiğine ilişkin kayıtlar da genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaz diye belirtiyor. O alanda tutmaya çalışıyoruz. Ve bu genel işlem koşulu içeren sözleşmelerin kimin tarafından hazırlandığı da önem taşımıyor bizim için. Ha özel sektör hazırlamış, ha kamu kurumları, yetkili makam izniyle yürütülen kişiler hazırlamış olsun, fark etmiyor. Aslında tam oturmayan bir örnek ama akılda kalıcı bence. Ha Akbank yapmış sözleşmeyi hazırlamış, ha Halk Bankası. Hani Halk Bankası'na kamu bankası diyoruz ya, o yüzden çağrışım yapsın. Kamu ile ilgili olsa da hazırladığı sözleşmenin içeriği buysa onlar da yine genel işlem koşulu olarak kabul ediliyor. Yazılmamış sayılma yaptırımı uyguluyoruz. Yazılmamış sayılma. Yani ilahi bir silgi varmış gibi o sözleşmedeki bazı maddeleri siliyoruz. Geri kalanlarla sözleşme geçerli kabul ediliyor. Karşı tarafın menfaatine aykırı genel işlem koşulları düzenleyenin karşı tarafa bu koşulların varlığını açıkça hakkında bilgi verip içeriğini öğrenme imkanı sağlamasına ve karşı tarafın da bu koşulları kabul etmesine bağlıdır. Aksi takdirde genel işlem koşulları yazılmamış sayılır der 21. maddede. Hemen somutlaştırıyorum bunu. Banka diyecek ki Duygu'ya, bak arkadaşım kredi veriyorum sana. Şu 3, 7, 12, 15. maddeler senin aleyhine, haberin olsun. Duygu da bunları açıkça kabul edecek. Banka bunu söylememişse, Duygu bunu kabul etmediyse biz bunu ne sayıyoruz? Yazmamış sayıyoruz. Senin aleyhine olan hükümleri seni haberdar etmeli ve sen de bunları açıkça kabul etmelisin. Yoksa yazmamış sayarız. 21'e 2'de şunu söylüyor yine. Sözleşmenin niteliğine, işin özelliğine yabancıysa onları da yazmamış sayarız diyor. Ne demek bu? Sözleşmenin niteliğine, işin özelliğine. Ben ev kredisi çekiyorum.
Banka diyor ki yazlığın varmış, yazlığının da DASK'ını bizde yaptıracaksın. İki tane araban varmış, iki arabanın kaskosunu bizde yaptıracaksın. En az iki kişi hayat sigortası yaptıracaksın diye beni zorluyor. Ben de o ev kredisini istiyorum ya, ne derse yapıyorum zaten adamlara. Her şeyi imzalıyorum. Bu verdiğim örnekler ev kredisi sözleşmesine yabancı, işin özelliğine, sözleşmenin niteliğine aykırı zaten. Onları da ne sayıyor yasa koyucu? Yazmamış sayıyor. Bak ben kabul ettim, imzayı çaktım. Beni koruyor. Biliyor ki zor durumdayım. O krediyi almak için her şeyi yapacağım ben. Kabul etsem de kabul etmedim gibi varsayıyor. Yazmamış sayıyoruz. <clears throat> Yazılmamış sayılma kavramı neyi ifade ediyor? O da 22'de düzenlenmiş. O maddeleri yazmamış sayarız. Diğer koşullar geçerliliğini sürdürür. Sözleşme ayaktadır. Hatta banka şunu söyleyemiyor. Ya o sözleşmeyi kuşa çevirdiniz siz. Bütün maddeleri yazmamış saydınız. Ben bu şartlarda sözleşme yapmam diyemiyor. Bunu ileri sürme hakkına sahip değil. O sözleşme geçerli. Ben krediyi aldım, geri vermem. <clears throat> 22. madde bunu söylemiş. Yorumlanmasında da şöyle bir durum var. Öyle muğlak ifadeler var ki sözleşmede kimin lehine olduğu belirsiz. Kimin lehine yorumlayalım? Zayıfı düşün her zaman. Düzenleyen bankanın aleyhine, karşı tarafın lehine yorumluyoruz. Düzenleyen güçlü taraf, dikkat et. Düzenleyenin aleyhine, karşı tarafın lehine yorumlanır. Genel işlem koşulları. 24. maddede değiştirme yasağından bahseder. Bir zamanlar diyordu ki Turkcell iş bu sözleşme hükümlerini tek taraflı değiştirebilir diyordu. Yok, değiştiremezsin. İmzaladım buraya, fark etmez. 24. madde beni koruyor Borçlar Kanunu'nda. Tek başına sözleşmeyi değiştiremezsin. Benim de onay vermem gerekiyor. Tek taraflı sözleşmeyi değiştirme yetkisini veren hükümler de yine yazılmamış sayılır. Değiştirme yasağı diyoruz buna. İçerik açısından da denetliyor 25. maddeye göre. Eğer dürüstlük kuralına aykırıysa, <clears throat> diğer taraf aleyhine ağırlaştırıcı hükümler koyuyorsa bunları da yazmamış sayarız. Konulmuşsa yazılmamış sayılır. Mesela bu genel işlem koşulu içeren sözleşmelerde taraflardan sadece birisi aleyhine cezai şart konulması. Sen bozarsan sözleşmeyi 100 bin lira ceza ödeyeceksin mesela. Ama diğer taraf bozarsa ödemeyecek. Bu dürüstlük kuralına aykırıdır. Onları da yine yazmamış sayarız. İçerik denetimi diye tanımlıyoruz bunu. 25. maddede düzenleniyor.
<clears throat> Nasıl sormuş? Doğruları arıyoruz birlikte. Genel işlem koşulları bir sözleşme yapılırken düzenleyenin ileride çok sayıda benzer sözleşmede kullanmak amacıyla önceden tek başına hazırlayarak karşı tarafa sunduğu sözleşme hükümleridir diyor. Doğru değil mi ifade? Evet doğru. Birinci öncel doğru ifade. Sözleşme ekinde yer alan koşullar genel işlem koşulu olarak nitelendirilemez diyor. İki doğru mu? Ekinde yer alıyorsa genel işlem koşulu olmaz mı sizce? Bak bu bankanın lehine bir durum değil mi? Genel işlem koşulu nitelendirilmemesi bankanın lehine bir durum. Banka o zaman ekinde düzenler her zaman. Ekine koyar. O zaman genel işlem koşulu olmaz. Hayır. İkinci öncel yanlış. Sözleşme ekinde yer alsa da bunlar yine de genel işlem koşulu kabul edilir. Bakın temel mantığa dikkat et. Banka onları genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaya çalışıyor. Biz de orada tutmaya çalışıyoruz. Banka ekinde yazdım ki ben aslında yazmadım dese kurtarırdı bu sefer. İfade yanlış ifade. İkinci öncel yanlış. Aynı amaçla düzenlenen sözleşmelerin metinlerinin özdeş olmaması bunların genel işlem koşulu sayılmasını engellemez diyor. Doğru. Buradaki sihirli kelime aynı amaçla düzenlenen demesi. Aynı amaçla düzenleniyorsa metinleri birebir aynı olmasa da o yine genel işlem koşuludur. Dördüncü öncelde tacirler basiretli olmak zorundadır diyor. O yüzden onlara karşı genel işlem koşulundan yararlanamaz diyor. Yok öyle bir şey. Hiç öyle bir ayrım yapmamış. Tacirdir, değildir ayrımı yapmamış. Ticaret hukukunda göreceğiz basiretli iş adamı gibi davranmayı. Öngörülü olmaları gerekiyor ama genel işlem koşullarından onlar da yararlanırlar. Böyle bir şık yok. Doğruları arıyorduk biz. Cevap nereden geldi? 1 ve 3 mü? Evet. Cevap Beşiktaş'ta. Dördüncü öncel de yanlış. Borçlar Kanunu öyle bir detay, öyle bir ayrım yapmamış. Cevap Beşiktaş. Genel işlem şartları ile ilgili doğruyu arıyoruz. Bak bakalım. Doğruyu arıyoruz. Güzel, yakaladınız.
Evet, cevap Adana'da. Bakalım. Yanlışları düzelterek Edirne'den geliyorum. Aynı amaçla düzenleniyorsa metinlerin özdeş olmasa da bunlar genel işlem koşulu sayılır demiştik değil mi? Amaca bakıyorduk. Aynı amaçla düzenlenmesi yeterliydi. Denizli'de genel işlem koşullarını içeren ilişkin esaslar sadece gerçek kişiler arasındaki sözleşmelerde geçerli olur diyor. Ay, böyle bir ayrım da yok. Gerçek kişi, tüzel kişi ya da tacir fark etmiyor. Hepsi için uygulanabilir. Genel işlem koşullarını içeren sözleşmeler kesin hükümsüzdür. Yazılmamış sayılma yaptırımı var. Kesin hükümsüzlük yok. Yazılmamış sayılma yaptırımı uygulanıyor. Ceyhan yanlış. Açık ve anlaşılır değilse kimin lehine yorumluyorduk biz? Düzenleyenin aleyhine yorumluyorduk. Karşı tarafın lehine yorumluyorduk. Beşiktaş yanlış. Adana doğru cevap. Genel işlem koşullarına dürüstlük kuralına aykırı olarak karşı taraf aleyhine veya onun durumunu ağırlaştırıcı nitelikte hükümler konulamaz diyor. Cevabımız Adana'da. Bu sefer yanlışı arıyorsun. Bak bakalım. Evet, aslında yasa maddesi şıklarda sürekli dönüyor. Aynı yasa maddesi dönüyor. Cevap Beşiktaş'ta. Genel işlem koşulu içeren sözleşmeye konulan ve koşulların her birinin tartışılarak kabul edildiğine ilişkin kayıtlar tek başına onları genel işlem koşulu olmaktan çıkarmaz. Ne diyordu banka? Vallahi biz duyguyla oturduk, hepsini tartıştık, konuştuk, öyle kabul ettik. Bak burada imzası var diyordu. Biz bunu yiyor muyduk? Yemiyorduk. Onlar genel işlem koşuludur hala. Bundan çıkarmaz demiştik. Güzel. Cevap Beşiktaş'ta. Bu gecenin son başlığı eksik borç olsun. Eksik borcu anlatalım, günü kapatalım. Eksik borç nesi eksikti? Bakın oradan bir aklına çağrışım gelsin. Eksik borcun nesi eksik? Hukuken talep yetkisi eksik. Hukuken talep yetkisi vermeyen ama yerine getirildiğinde de iadesi istenemeyen borçtur. Ortada borç var ama sorumluluk yok. Hani borcun borç ama heh alırsın var ya, tam da öyle bir şey. Dava edemezsin. Dava edersen kaybedersin. Ama yerine getirirsen de geri talep edemezsin. Geri isteyemezsin. Önemli. Eksik borcu ifa edersen geri isteyemiyorsun. Eksik borçları sınırlı olarak saydık. Kodlamamız zeka kodlamasıydı.
Zaman aşımına uğramış borçlar, evlenme simsarlığından doğan borçlar, kumar ve bahisten doğan borçlar, ahlaki ödevden doğan borçlar, artı konkordatodan arta kalan borçlar. Hatta artı nişanın bozulmasına bağlanan cezai şart. Bunların hepsi eksik borçtur. Hukuken talep edemezsin ama eskaza yerine getirirsen de geri isteyemezsin. Şu soru kalıbı da var. Sonradan ve doğuştan eksik borçları da ayırt etmeni isteyebiliyor sorularda bazen. Normal bir alacağım vardı senden. 10 yıl sonra zaman aşımına uğradı. Bu sonradan eksik hale geldi. Konkordatodan arta kalan borç. Normal bir borç vardı. Sonradan konkordato anlaşması yaptık. Bir kısmından vazgeçtin alacağını sen. Sonradan eksik hale geldi. Oysa evlenme simsarlığı doğduğu anda eksik borçtur. Neydi evlenme simsarlığı? Ben birisine evlenmeme aracılık etmen için sana bir ücret vaadinde bulunuyorum. Bu evlenme simsarlığı senin yaptığın iş. Ben bunu vermezsem sen zorla alamıyorsun, eksik borç. Doğduğu anda eksik borç. Kumar borcu doğduğu anda eksik borç. Ahlaki ödevden doğan borç doğduğu anda eksik borç. Nedir bu ahlaki ödevden doğan borç? Öğrencilere burs veriyorum. Üniversiteleri bittikten sonra bursları kesiliyor. Birkaç yıl sonra bunu geri istemeye kalkıyor. İsteyemezsin geri. Sen ahlaki bir ödev yerine getirdin sadece. Geri istemen eksik borç doğurur. Onu vermek zorunda değiller. Sonradan ve doğuştan eksik borç olarak da bilmekte fayda var. Tabii eksik borcun tanımı, nelerin eksik borç olduğu öncelikle bilinmesi gerekiyor. <clears throat> Zaman aşımına uğramış bir borcun ifa edilmesi haline ilişkin hangisi doğrudur diye tatlı bir soru. Borç zaman aşımına uğramış ama sen bunu ifa etmişsin. Hangisi doğru? Değil mi? Zaman aşımına uğramış borç eksik borç değil mi? Eksik borç ifa edildiğinde geri isteyemiyordun. Geri istenemez. Cevabımız Edirne'de. Eksik borçlar ifa edilirse geri istenemez. Hukuken talep edilemiyor ama yerine getirildiğinde de geri istenemiyor. Ne mantığı var? Şimdi Recep'in bana borcu var ama 10 yıl geçmiş üzerinden ben hukuken isteyemiyorum. Zaman aşımına uğramış alacağım. Ama sonuçta Recep'in bana borcu yok mu? 100 yıl geçse de borcu var arkadaş. Gelip de ödemeyi yaparsa bu geçerli bir ifadır. Bu sefer geri isteyemez.
56. soru Edirne'de. Eksik borçla ilgili hangisi doğrudur? ÖSYM sorusu. Doğruları arıyorsun. Güzel. Bir kere ifası mümkün borçtur. İfası mümkün olmayan diyor. Hayır, borç yerine getirilebilir. Hatta geri isteyemezsin. Borçlu eksik borca karşılık ifada bulursa bunu geri isteyebilir diyor. O da yanlış. Evlenme simsarlıysa doğuştan eksik borç olarak kabul ediliyor. Güzel. Cevabımız Beşiktaş'ta. Yalnız 3. Evet. Sorumsuzluk anlaşmalarında bırakabiliriz bu akşam. Kaydımı